Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir oyundayız. Hangi oyundayız? Growtopia'dayız. Bugün sizlere Growtopia Ances level 2 nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi level 2 Ances yapmak için bize lazım olan şeyler zaten koydum buraya. Hepsini dropladık. İlk olarak bu itemları almaya başlıyorum. Şimdi bu itemları nereden toplarız? Nasıl yaparız? Yani yapmak uğraştırıcı bir şey. Ben sizin yapmanızı önermem. Gidip yani satın almak daha mantıklı bu itemları. Gidip zaten bu yan chest'te insanlar satıyor. Oradan alabilirsiniz. Ondan sonra bu iki item'ı satın alarak yaptık. Sonra bizim bir görevli item'ımız var. O da şu arkadaş, Soulstone. Bunu yapmak için arkadaşlar Goal Quest'e giriyorum buradan. Bivaleki Quest tamamlamamız lazım. Gördüğünüz üzere oradaydı zaten. Orada 3 tane görev verecek bize. 3'ünü tamamlayınca ödül olarak alabiliriz. Şimdi bir tane daha item olacak. Bu item her gün değişiyor, yenileniyor. Farklı karışık şeyler oluyor. Onu da göstereceğim. Şimdi bu IDQ'ya gidelim. Orada telefonlar, telefonlar her şey var. Oradan göstereceğim. Şu oyunun sesini kısalım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar buraya geldik. Bizim Ances'i level 2 yapmak için kullanacağımız malzeme şuradaki. Adı Ancient Goods. Buradan level 2'ye basıyorum arkadaşlar. Zaten bende hepsi tamamlanmış şekilde. Şu altta Buffalo yazıyor. O işte her gün değişiyor arkadaşlar. Şu an Buffalo görev vermiş diyelim ki. Orada normalde bir yazı yazar arkadaşlar. Yazıda yani baş harfine bakarak anlarsınız. Her gün değişiyor. Karışık marışık oluyor. Mesela Buffalo'nun yazısına gidip bakabiliriz buradan. Hemen gelin bakalım. Demiş ki It's worth. Yani Buffalo'yu almadan önce orada It's worth yazıyor arkadaşlar. Yani oradan hemen anlayıp buradan oraya koyabiliriz.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaş Campfire istiyor yani. O mantık. Yani diyelim burada I could never gidiyor, senden buzdolabı istiyor. 5 tane buzdolabı alıyorsun. Hemen oraya tamamlıyorsun. Karışık değişiyor. Evet arkadaşlar, şimdi Ances'i nasıl 2 level yaparız konusuna geldik. Her malzemeyi almıştım. Gördüğünüz üzere sizde.
Şimdi tıklıyorum buraya. Diyorum level 2. Complete Ritual ve tamamlandı. Ancesinizin üzerinde level 2 yazıyor, evet. Level 2 ne yaradı? Ances'in şeklini değiştiriyor arkadaşlar. Etrafı bakın, gördüğünüz üzere daha fazla ışık çıkmaya başladı. Bu level 5'e, level 6'ya kadar gidiyor. Yani Ances'inizi çok güzel bir hale getirebilirsiniz. Level 6'larda falan etrafınızda şu Ances'in şekli bile dönmeye başlıyor. Güzel oluyor yani. Yani yapılır mı? Çok pahalı arkadaşlar. Yani paranız varsa yapabilirsiniz. Ama paranız yoksa bu iş yani gerçekten uğraştırıcı. Şimdi arkadaşlar TY Mint'e bir geri dönelim. Bu arada gelebilirsiniz. Benim main world'üm. Burada takılabiliriz. Muhabbet falan sarar. İleride çekiliş yapmayı da düşünüyorum. Şimdi şöyle videoya geri dönelim. Arkadaşlar zaten her şeyi anlamışsınızdır umarım diye düşünüyorum. Videoyu like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlara da işinize yaradıysa işe yaradı yazarsanız da çok mutlu olurum. O zaman daha da bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Hayata daima come on demeyi unutmayın.